Oyun Maneos'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gökhan. Bugün hep beraber gördüğünüz gibi Trollface Quest 2 oynuyoruz. Hemen play diyerek başlayalım isterseniz. Arkadaşlar webcam var gördüğünüz gibi ama tit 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 diye arkadan gıcık bir ses geliyor. Salağı değiştireceğim en yakın zamanda. Evet bak. Oha! Ekran kaydı lan. <laughs> O neydi kız? Bir dakika arkadaşlar, su içeyim. Şşt, marka vermeyelim. Verdim kesin ama. Au. <laughs> Abi ne yapıyorum ben? Bak abi. Gelme. Aa, oo. Basit. Önceki oyundan alıştım artık abi. Troll kafasına alıştım artık. Önceki oda kaya geliyordu böyle. Diye şey yapıp gidiyordu yani tam. Oo. İkisinde de ölüyor. Bu ne oğlum? Ah dur. Next level. Ha aynen. Bu ne? Aha. Güzel. Güzel. Bu ne? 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 Öldü. Ah!
Hayır. Heh. Dur. Heh. Şunu şu. Şunu da şu. Şunu da şu. Bu kaldı za. Abi şunu görüyor musunuz? Dur şöyle göstereyim. Niye böyle gösteriyorsun? Dırı dırıt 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 dırıt. Tam bir şeytan o. Ona asla tıklamayın. <laughs> Oğlum o ne lan? Buna zıplıyorum, adam zıplıyor. Aman tanrım. Aman tanrım. Abi o ne? Abi adam <laughs> diye geldi ya. Buna tıklayak. Abi nasıl geçeceğiz ya bu bölümü? Şu bulutlara mı tıklayacağız? Ne yapacağız? Şimdi şöyle tıklanabilecek yerlere bakak. Ne var ne yok. Şurasına mı tıklayacağız? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum ya? Abi çıldıracağım ya. Abi yeter artık ya. Oğlum geçemedim lan, kaç dakika oldu artık. Bir dakika lan, bir dakika dur. Dur abi. Ağzında bir şey var onun. Yokmuş. Aha bizim altımızda da varmış ya lan. <laughs> Abi keseceğim burayı. Çok uzun oldu. Next level. Oh. Yay! Dur. Yay! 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 Yay!
Oğlum ya böyle bir nasıl geçeceğiz oğlum, bunu nasıl geçeceğiz? Abi ciddi ciddi bölüm geçemeyen Gökhan'ın dramı ya. Bu ne oğlum böyle? Abi burayı da keseceğim. Fena uzun oluyor arkadaşlar. Yani. Açıkçası şu an video kaç dakika oldu? 12 dakika falan oldu. Çıldırıyorum ya. Yükseltek kanka onu. Aha! <laughs> Bu kadar kolay olamaz ya. Kanka. Rrr. Bak. Abi. Aa dur, kapıya tıklanıyordu. O kapıya tıklanıyordu. Bir dakika. Bak. Aynen. Yes. Güzel. Öyle yerlere dikkat etmeniz lazım. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Abi artık yani. Şu. <laughs> Bu ne? Ulan Oli. Bu ne oğlum, basit. Bas kanka.
Ne yapacak? Sakin ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin ya. Sakin abi ya. Biz yani yaparız böyle şeyleri yani. Yapamıyormuşuz. Oğlum öleceğim la, yeter artık ya. Aa, seni seçtim Pikachu. Bulduk ya la. Oğlum bu video için uğraşacağım. Gerçekten keseceğim yani her yerini. İç kanka. İç kanka. İç kanka. İç iç. Al işte. Ver abi. Al abi kılıcı. What? Tavuk ölü. Ne oğlum, nasıl yapacağız burayı? Ne yapacağız? <laughs> Aa, bitti. Yok la, bitmemiş. <laughs> Arkadaşlar bu videoda burada sona ersin. Daha çok Trollface Quest videosu gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sizlerle beraber yürüyeceğiz. Arkadaşlar bu arada yoruma yazın şu gelsin mi diye webcam bir daha. Yani gelsin diyorsanız koyarım. Gelmesin diyorsanız koymam yani. Bu kadar basit. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.